İzlerken benim gerçekten nefesim daraldı, gerçekten yüreğim daraldı. yedi Ekim iki bin yirmi üç bu katliamın, soykırımın başladığı tarih ve yedi Ekim'in yedi Ekim iki bin yirmi beş, iki yıldır, gerçi orada yetmiş yedi yıldır, yetmiş küsür yıldır süren sistematik bir katliam var, süren sistematik bir işkence var, süren sistematik bir e, insanlık dramı var.
Tabii.
Ama iki yıldır dünyanın gözü önünde en ağır silahlarla girip orayı yok edip taş taş üstünde bırakmayıp şimdi insanları açlıktan öldürmeye çalışan insan görünümlü orada bir devlet var. Bizim için neden önemli Gazze? Çünkü orada Mescid-i Aksa'mız var. Orası bizim için çok çok önemli. Filistin bizim için çok çok önemli. İnsanlık için çok önemli. Bir Müslüman olarak yok edilen Müslüman değil de başka bir dine mensup birileri de olsa biz aynı tepkiyi, aynı şiddeti, şiddetli tepkiyi yine gösterecektik ama orada ölen Müslüman kardeşlerimiz var ve bütün dünyanın gözleri önünde yaşanan bir katliam var. Biz bu yüzden bugünü özel bir yayınla yedi Ekim iki bin yirmi üç, yedi Ekim iki bin yirmi beş, iki sene sonra özel bir yayınla, Filistin yayınıyla T R T bir ekranlarından bütün dünyaya orada yaşanan sefaleti, orada yaşanan katliamı ve oradaki insanların çığlıklarını duyurmak için bugün özel bir yayınla karşınızda olacağız. Ve bugün çok özel konuklarım var. Sumud Filosu'ndan daha yeni geldiler. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah hepinizden razı olsun. Bütün Sumud Filosu'na katılan herkesten razı olsun.
Hmm.
Yazar, aktivist Sait Ercan ve sanatçı, aktivist Fethullah Badem Beyefendi ile birlikteyiz. Muhteşem bir şey yaptınız. Ablukayı deldik hiç olmazsa.
Çok şükür.
Hiç olmazsa bütün dünyaya orada yaşanan gerçekleri bütün insanlara haykırmış oldunuz. Ve bence insanlık uyandı.
İnşallah. İnşallah.
Yani hep biz Sumud Filosu'na daha önce bağlandık yayınlarımızda.
Evet.
Ee, gün gün orada sizden haber aldık. Diğer haber kanallarından da ama e, hala orada galiba otuz yedi ya da otuz sekiz kişimiz var değil mi? Daha.
Ee, on dört kişi, on dört Türk vatandaşımız var.
on dört.
Onlar da bugün
Onlar
Hala orada.
geliyor.
da şu an Ürdün'e sevk ediliyorlar. İnşallah bugün e,
Oo, hepsi mi?
Güzel haberi verelim buradan.
aynen.
Bunu bunu ilk defa, evet, bunu bunu bir daha söyleyelim Fethullah Bey.
E, şu an e, Ürdün üzerinden inşallah bugün e, ülkemize dönmeleri bekleniyor.
İyi, çok şükür.
Allah izin ederse.
Çok şükür onlar da kavuşacak annelerine, babalarına.
İnşallah.
Evet.
Sizden başlayalım Sait Bey. Yıllardır bu davayla ilgili hatta kitap da çıkardınız.
Evet.
Kudüs.
Kudüs'e Ses Ver kitabımız dört yıldır bütün geliri tamamıyla Filistin'e, Gazze'ye gitmek üzere.
Kudüs'e ses ver. Allah razı olsun.
Ee, burada haklı davamızı anlattık. Çünkü Az önce güzel bir şey söylediniz. yetmiş küsur yıldır bu var. İnsanlar bunu yedi Ekim'le başladığını zannediyor bu zulmün. Hatta bana orada sorgu esnasında bir İsrail askeri, işgalci İsrail askeri dedi ki ne düşünüyorsun yedi Ekim hakkında dedi, bize yapılan hakkında. Dedim ki yedi Ekim'de başlamadı ki. Şaşırdı böyle. Dedim öncesini konuşalım istersen dedim. Daha öncesini konuşalım istersen dedim. O nekbeleri konuşalım. Sizin saldırılarınızı, Mescid-i Aksa'yı yakmanızı, yakma girişimlerinizi ve bugüne kadar binlerce masumu. Hadi dedim gel Rachel Corrie'yi konuşalım. Rachel Corrie'yi niye öldürdünüz? Hadi gel Furkan Doğan'ı konuşalım. on dokuz yaşında şehadet mi annem mi diye yazmış diye Mavi Marmara gemisinde. Hadi gel konuşalım. Baktım hiç tarih bilgileri de yok. Zaten çoluk çocuklar ve bütün yüzde yüzlerini falan kapatmışlar.
Ondan tek bildiği şey öldürmek.
Korkaklar, korkaklar. Sumud filosu bence çok önemli bir algı duvarını yıktı.
Nasıl oluştu bu?
Şimdi tabii Sumud kararlılık demek, dayanışma demek, birliktelik demek. Şimdi Fethullah Hocam da bilir. Gazze'nin etrafına biz Mısır'dan gittik, yardım gönderdik. Mısır'da yüz on bine yakın Gazze'li var zaten. Yardım gönderdik. Ürdün'den gittik, yardım gönderdik. Suriye üzerinden gittik, artık bir deniz kalmıştı. Oraya ulaşmaya çok çalıştık insanlar. Ama biliyorsun Siyonist düzen dünyada medyayı ele geçirmiş. Türkiye ve birkaç ülke hariç ses çıkaran, diğerleri ses bile çıkaramıyorlar.
Çıkarmıyor maalesef.
E o zaman dünyadaki aktivistler bir araya geldiler ve o ülkelerin etkili insanları, özellikle kırk dört ülkeden,
kırk dört ülkeden vardı değil mi?
kırk yediye yükseldi o
kırk yedi mi?
kırk yedi ülkeden bir milyon başvuru oldu ve en son bine, daha sonra da beş yüz, dört yüz doksan yediye, yani beş yüze düşürüldü o, o, o sayı.
süreçte.
beş yüz aktivist. Düşünün ki benim cezaevinde, İsrail cezaevinde kaldığım odada arkadaşlarımdan bir tanesi Nelson Mandela'nın torunuydu. Güney Afrika'dan gelmiş. Bakın Güney. Malezya'dan Musa vardı. Doğu. Amerika New York'tan Eric vardı, makinacı. Hemen üst ranzada İs- İspanya'dan Paco vardı. Hemen alt köşedeki ranzada Ürdün'den Filistin kökenli Abdullah kardeşimiz vardı ve yine Türk kardeşlerimizle beraber bir dünya karması gibi. İyilikte birleşmiş, insanlık ittifakında birleşmiş. Bunlar insanlığa karşıdır. Bunlar hareket eden her canlıya karşıdır. Tamamen bir dünyanın süper güçleri, ben orada şunu gördüm. Dünyanın süper yürekleri karşısında yenilmeye mahkumlar.
İnşallah.
Ve onu orada bizzat görmek, biz zaten bu işin içindeydik ama yani ben daha iki bin dokuzda Gazze Avazı diye ortak şiirler yazarken, işte o Rachel Corrie'nin öldürüldüğü zamanlarda üniversitede falan eylemler yaparken benim kayınpederim de Mavi Marmara gemisindeydi. O süreci biz iki bin on birdeki süreci de biliyoruz. Bizzat ailecek yaşadık. Ondan da haber alamadık o süreçte biliyorsun. dokuz tane şehidimiz vardı, daha sonra ona çıktı. Ama gitmek ve orada Gemiyle Sumut'ta hareket ediyorsun ya. Gece oluyor ve diyorsun ki dronlara bakıyorsun. Her an saldırı yapabilirler. O Gazze'lilerin psikolojisinin belki binde birini bile orada hissetmek var ya.
Değil mi?
Yani öyle bir his ki ve Allah o korkuyu aldı biliyor musun? Hepimiz böyle ezgilerle, marşlarla, ilahilerle gittik onların üzerine doğru. Gerçekten korkuyu aldı. Hiçbir arkadaşımda korku yoktu. Bizim
Senin senin o Sumud Filosu'na katılış hikayen başka ama. Bir anlatır mısın?
şöyle Fethullah Badem Kıbrıs'ta bir ay orada beklediler sağ olsunlar ve beni aradılar. Hocam gelecek misin, düşünüyor musun? Dedim çok istiyorum, çok düşünüyorum ama işlerimi şu an toparlıyorum diyorum. Yeni bir e, iş sürecine girmiştim, toparlayamıyorum. Gönlüm de atıyor yani orada ama bir türlü fırsat, imkan olamıyor. Tabii sürekli haber yapıyoruz falan. Bir sabah benim Üsküdar'da Sumud Filosu'na destek için bir konuşma yapmam istendi. O ilk gittiğim günün akşamında afişler falan yayınlandı. Ben Üsküdar meydanda halka konuşacağım. Şöyle durdum, baktım, ne konuşabilirim dedim. Sabah erken. Sonra dedim ki Sait söz bitti ya. Daha ne diyebilirsin ki insanlara? Her şey canlı yayında ölüyor insanlar. Ne diyebilirsin ki?
Herkes görüyor.
Kolumda da turkuaz bir bileklik var. Senin tek yapabileceğin dedim onu duyurmak için şuraya bileklik takmak mı? Zaten o da duruyordu, söküp attı onu İsrail askeri. Bu mu dedim ya, daha fazlasını yapabilirsin Sait dedim. Eşim falan da evde yok, arkadaşında. Aradım Fethullah hocama. Ya bir ay önce benim için yer var diyordun, hala var mı dedim. Atla gel dedi. Girdim, tek yön biletimi Kıbrıs'a aldım. <clears throat> Eşime dedim ki ben gidiyorum dedim. Nereye gidiyorsun, annenlere mi gidiyorsun falan dedi. Yok dedim, ben Sumut'a gidiyorum dedim. El ayağı titredi. Hemen geliyorum dedi. Bekle. Onlarla bir çok hızlıca kapının orada vedalaştık. Oğlumu yani yüz defa öpmüşümdür. Ellerinizden öper. Dört yaşında oğlum var.
O, Allah bağışlasın.
Onun da fotoğrafını aldım yanıma. Şimdi orada telefonları falan alıyorlar ya. Zaten telefonları denize attık içindekiler almasınlar diye. O e, hapishanede o fotoğrafı da elimden alıp çöpe attılar. Yusuf'u yüz defa öpmüşümdür. Yüz defa. Ben Yusuf'u on dört yıl bekledim. Bizim o, benim oğlum on dört yıl sonra doğdu. Tek oğlum var. on dört yıl bekledim. Ama Alişan Bey bu, bu öyle bir şey ki bir anda olan değil. Geliyor bu. Geliyor, geliyor. Ben Mısır'a en son gittiğimde orada neydi bize e, orada tercümanlık yapan bir kızımız vardı. Unuttum şimdi ismini. Dedim ki ha dedim sen nasıl geçtin buraya dedim.
Teslim miydi acaba?
Böyle on dokuz yirmi yaşında bir kızımız. Hayır dedim, Türkçe de biliyor biraz. Nasıl geçtin buraya dedim. Abi dedi, annem dedi enkazın altında kaldı. Annemin kolunda beni okutmak için bilezikler vardı. Enkazın altından kolunu çektim, bilezikleri çıkarttım. İşgalci askere verdim ve bu tarafa geçtim.
Şimdi bunlar bizde hep birikti bir yerlerimizde, tamam mı? Yani ve o an, o an duramıyorsun.
Bir şey yapmak istiyorsun değil mi? Bir şey yapmak istiyorsun, duramıyorsun.
Diyorsun ki elimden ne geliyorsa ben onu yapmalıyım. Ve ne annemle vedalaştım, ne babamla sarılabildim. E, uçakta dedim ki anne ben gidiyorum. Annem başladı ağlamaya. Oğlum biliyor musun çok tehlikeli bir şey yapıyorsun. Anne dedim hakkınızı helal edin. Şu an dedim sizinle konuşsaydım gidemezdim. E şimdi oturup ya ben gidiyorum neden deseydim gidemezdim. Kalktım gittim. Allah kabul etsin. O, o anki o durum çok önemli. O samimiyet dönemi. Yani o samimiyeti görmesem gitmezdim bu arada.
Oradaki yabancıları ben merak ediyorum. Hani biz Müslüman olarak dediğin gibi hani birikti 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 ya böyle patlama şeyine geldi. Oradaki o yabancılar, onların şeyi nasıldı hocam?
Hocam demin Sait Hocam'ın da söylediği gibi bunların hepsi insanlık ve insanlık onuru ekseninde birleşmiş insanlardı. Ee, sadece farklı milletlerden değil, farklı dinlerden, farklı görüşlerden ve farklı eğilimlerden e, insanlardı.
Tabii.
Buna rağmen e, Gazze'de herkes e, Gazze konusunda hemfikirdi. Ve ben bu arada şunu da ifade etmek istiyorum. İsrail aslında eline gelen büyük bir fırsatı tepti. Çünkü yıllardır e, başta Batı kamuoyu olmak üzere bütün dünyaya ben burada meşru müdafaa hakkımı kullanıyorum e, masallarını anlatıyordu.
<laughs> Neyin meşrusu?
Evet.
Orada kırk yedi ülkeden katılan aktivistler bunun e, bir masal olduğunu net bir şekilde gözleriyle gördüler.
Etkili insanlar tabii.
En azından oraya eline düşen insanlara daha iyi davranıp hani propagandasını e, yapabilirdi.
Yapabilirlerdi.
Bunu da yapmayı beceremediler. Çünkü bunlar e, bunların özünde, altında, bilinç altında, her tarafında insanlığa karşı olmak var. Bütün insanlığa, e, kendilerinden olmayan bütün insanlara affedersiniz böcek gözüyle e, bakıyorlar. Zaten e, onun bir İbranicesi var, goyim diyorlar.
Goyim, goyim diyorlar.
E,
İnsan yerine bile koymuyorlar.
yani <clears throat> bunlar e, bunların inançlarında var. Ve bunu net bir şekilde orada bizimle birlikte e, dünyanın farklı bölgelerinden, ülkelerinden gelen aktivistler bunu net bir şekilde gördü.
seksen yaşında İngiltere'den gelen bir teyzemiz vardı. yetmiş yaşında benim hemen önümde ters kelepçe olduğumuz beraber Fransız bir doktor vardı. Yani ben utandım ya. Fransız emekli olmuş bir doktor. Tanıştık. Ee, dedim ki e, siz daha önce Gazze'yle ilgili bir şey yaptınız mı? Ben dedi bir yıl önce, yani yedi Ekim'den bir yıl sonra gittim, iki hafta kaldım dedi. Nasıldı durum dedim. Sait dedi, horrible dedi. Horrible biliyorsun İngilizce.
Nerede kalmış? Gazze'ye mi gitmiş?
Gazze'de doktorluk yapmış iki hafta. Oo. Durum neydi dedim. Dedi ki iki defa gittim. İlk gittiğimde yani yedi Ekim'den bir yıl sonra gittiğimde İngilizce horrible dedi. Horrible demek çok kötü demek. Sait dedi, ikinci gittiğimde artık horrible bile diyemiyordum dedi. Yani on durumu anlatacak cümlem, kelimem yoktu dedi.
Ve bu adamı da, zor yürüyen adamı da ters kelepçeyle e, hapse gönderdiler.
Nasıl nasıl gözaltına alındınız? Ben onu da merak ediyorum. Yani çok izledik ekranlarda ama
Hocam akşam saatlerinde aslında şey başlamıştı, müdahale başlamıştı. Ee, akşamla yatsı saatleri arasındaydı ilk müdahale başladığında. Onun öncesinde yaklaşık iki saat önce bir haber gelmişti bize. Ee, iki saat sonra önünüzde yaklaşık yirmiden fazla gemi blokaj kurdu e, demişlerdi. Bir süreden sonra e, yaklaştıkça o gemileri görmeye başladık. Zaten etrafımızda zodyaklar dönmeye başladı. Her yaklaştıklarında irtibatımız kesiliyordu. E, zannedersem jammerlarla e, geliyor, geliyorlardı.
Jammerlar vardı, evet.
E, daha sonra ilk e, o vakitlerde yatsın e, saatlerinde Alma gibi, Sirius gibi ana üç e, ana gemimize, yönetim kadrosunun bulunduğu üç ana gemiye el koydular.
direkt
O haber geldi. E, sonra biz e, tabii e, her şeye rağmen e, hani o yola çıktıktan sonra Allah gerçekten insanın kalbinden korkuyu alıyor. Yani en ufak bir endişe, korku vesaire olmaksızın e, etrafımızda o e, zodyaklar dolaşmasına rağmen, askeri gemiler dolaşmasına rağmen, sürekli ışıklarıyla bizleri taciz etmelerine rağmen, bazı teknelere su sıkıyorlardı falan, caydırmaya çalışıyorlardı.
Korkutuyorlar ya.
o suyun içinde kim bilir neler vardı.
E, asit saldırıları oldu bu esnada. Buna rağmen e, kimsenin içerisinde en ufak bir e, endişe yoktu ve biz sabaha kadar e, yolumuza yine devam ettik.
Tabii.
E, durmadık.
Çok özür dilerim. O yaşananları arkadaşlarımız çok güzel görüntüler eşliğinde e, böyle bir veter haline getirmişler.
Evet.
Bir onu izleyelim mi? Ondan sonra devam edelim mi?
Hay hay tabii ki.